Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms'ta Herobrine'den
sizlerle beraber Ben kaçıyoruz. Creeper var, kaç. Ya hayır ya.
Neyse, Herobrine'i kurdum. Allah Allah Allah, kaç. Sen zombi tarafından mı öldün? <laughs> Herobrine.
Allah, Herobrine'in yanında olmasın.
Arkadaşlar geliyorlar.
Arkadaşlar, Herobrine yanında. Her an ölebilirim. Ne yapıyorsun sen, bir şey yapmıyorsun.
Kaç kaç. Nereye kaçayım?
Bu ne lan, bu nasıl bir Herobrine, bu kadar güçlü ki. Ve bu toprağın burada ne işi var?
Arkadaşlar, kuzenim bir yere gitti. Hemen ikinci kata kaçmam gerek.
Arkadaşlar, ikinci katı bulabilirsek. Kaç.
La merdiven yok mu?
Bu ne? Nasıl kaçacağım?
Bu ne?
Gelmeyin.
Aa! Hero Blue tarafından öldüm.
Nasıl ikinci kata çıkacağız lan?
Sen ışınlandım valla. Atarı Blue Herobrine gidiyor.
Creeper.
Vallahi ben Herobrine'lerde. Arkadaşlar, ikinci kata kaçış yok. Onu öğrendik.
Arkadaşlar, videoyu burada kesmemiz lazım.
Kaçış yapıp geliyoruz. Arkadaşlar, evet, devam ediyoruz.
üst katı yaptık da.
Burası kapanmış.
Arkadaşlar, bu arada keşke Herobrine güçlerim olsaydı ya. Herobrine, Allah belanı versin.
<laughs>
Bir anda konulur mu? Ben haber vereydin. İnek doğurduk ha.
İnek geliyor.
Merdiven yapmışlar. İnek merdivenden. Çıksana lan merdivenden. Çıkabiliyorsan çık gel. Valla.
Ya.
Arkadaşlar, bu arada
Dur, beni öldür.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Evet. Ben kendi hazırım okuma inşallah. Arkadaşlar, bu arada ikimizde de eşit şeyler var. Hile yapmıyoruz.
Yemek yiyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, lütfen bu videoya en az takipçiler kaç like atar diyorsun?
Normalde uzun videoların çok izlenmiyor ama belki 50 like gelir, ne dersin?
50 like atar. Arkadaşlar, bu videoya 50 like gelirse bunun devamını çekeceğiz.
Bu sefer ama farklı karakterlerle. Tamam.
Arkadaşlar, isterseniz başka şey de yapabiliriz. Arkadaşlar, isterseniz başka Herobrine yapalım.
Bu da Herobrine yok.
Benim arkamda. Ya slime da gelmiş ya. Herobrine nerede?
Bunlar niye olmuyor bu? Oğlum 50 kez vurdum ha.
Video çok uzaktan gidiyor. Ben de uzaktan uzaktan. Ye bakayım bu okunu.
Arkadaşlar Herobrine kayboldu.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> İnşallah.
İnşallah ölmüştür.
Neyse Allah'tan çektiğimi konuştum.
Arkadaşlar. Bir dakika.
Emir onlar sana bakıyor. Ben oklayacağım onları, sana bakıyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Ben videoyu durdurayım. Yumurtaları alayım çünkü Herobrine kaçıyor. Kaçtığında tekrar kurmak için yumurtaları alıp geliyorum. Hop. Evet arkadaşlar bir 32 tane alıp geldim. Kurdum. Gel lan. Gel lan korkanın çocuğu sen. Neyse.
Vursan ben ineklerde.
Evet arkadaşlar Herobrine korkak tavuktur. Bakın kaçıyor.
Arkadaşlar Herobrine'e karşı Herobrine'ın inekleri. Slime sen nereden çıktın?
Hadi bir dakika onlar seni kovalasın, ben onları vurayım.
Ya gelin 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 gelin. Gelin bebek çocuklar gelin gelin. Ya Akrem. Nasıl bana vuruyorlar lan? Ben nasıl vuruluyorum?
Bir dakika.
Nasıl ya?
Arkadaşlar şu an ikiye tek. Allah gelin. Sakın.
Eşyalarımı almıyorum değil mi?
Yok yardım et.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Al eşyaları. XP.
Oradalar.
Tamam.
Allah.
Gelmeseniz ne diyorsunuz ya?
Şuradan.
Gelmeyin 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 lan gelmeyin gelmeyin bakın istemiyorum istemiyorum gidin.
Okum bende, okum bende. Ya ya. Okunu almıştım ben, neyse.
Yok. Ya arkadaşlar bu nedir bu ne? Arkadaşlar bakın bugün video çekmeden önce sürekli 31 görüyordum.
Yürü.
Ya yine ya Herobrine'dan da 31 var. Allah'ım.
Hadi.
Etimden de 31 var, Herobrine'dan da.
<laughs>
Arkadaşlar yemin ederim dalga geçiyorlar.
La Herobrine sen de mi? Yukarıya gel.
Bunlar nasıl bana vuruyor ya? Ben onu anlamadım.
Eşyalarımı atarken bana bakıyorlar. Vur onları.
Vurayım okuyacağım bunu. Yanlarına gitmeyeceğim.
Şöyle bir aşağı inip. Ne yapıyorsun ya?
Ay inek geliyormuş. Allah korkanın çocuğu senin gibi olsun.
Yeter ama yeter yani.
Çok vuruyor. <laughs> Eşyalar koruma modunu al.
Alacağım mı? İzin mi var? İzin mi var?
Aa doğru.
İzin derken o anlamda izin demiyorum. Yaratıklar izin mi veriyor? Biri izin veriyorsa gel beni gebert ya.
Oklarım nerede? Oklarım.
Sen benim eşyalarımı mı aldın?
Bu inekleri ben yiyorum ölümsüz. Çünkü Herobrine çağırdı onları.
O da Herobrine ölümsüz. Bizi niye boşuna demiyoruz? Yine mi? Herobrine çağır. Herobrine. Lan iki tane. Hepsini kuru. Lan! Mor Brian gönderdi. Mor Brian.
Lan mor nasıl geldi? Arkana bakma bana. Eşyalar koruma. Herobrine tarafından öldürüldü.
Herobrine. Aklıma kuzenimin adı Herobrine ondan.
Ok bana yani nasıl vuruyorsunuz siz bize ya? Keşke Herobrine yerine Tinky Winky La La Luna. Keşke Herobrine yerine gerçek
O Tinky Winky daha güçlüdür. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bana abone olun. Like abone olun.
Hayır, hayır buraya ışınladı. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar şimşek yağmuru. Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Hayır lan TNT.
Artık kırmızı Herobrine geldi. Ay. Telefon. Lan burada da var.
Lan kaç tane Yarım kalp kaç.
Arkadaşlar şu telefon. Arkadaşlar telefonumuz çöküyor. Video her an kapanabilir.
Her an beni de atabilir, TNT'ler MNT'ler gitti yok. Aha çıkış kapısı açtı Herobrine. Kaç kaç.
Nasıl?
Herobrine çıkış
Çıkış kapısı mı?
Arkadaşlar, içinden geçmişler Herobrine.
<laughs> Allah'ım, yönümü kaybediyorum, kaç.
Kaç.
Tüccara bak, bizi utanmadan. Arkadaşlar
Videoyu durdurmamız lazım.
Arkadaşlar, artık bence de videoyu ben sonlandıracağım. Artık dünya kalmadı ki, neyle oynuyoruz? Arkadaşlar
Şimşek 2000 tane şimşek çaktı. Lan Emir, Emir.
Arkadaşlar Arkadaşlar, siz yine de abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, abone olun. Bunu yapana kadar canımız çıktı.
Evet, şu an hatta telefon çekiyor ama sizin için şu an Herobrine'e
Arkadaşlar.
Saldırıyorum.
Bu arada biz sadece durduracağız. Başa başa şey yapacağız.
Harita.
Herkese kill çektireceğiz. Ama burası da kötü oldu ya. Bir saat uğraştık.
Neyse arkadaşlar. Videomuzdan bu kadar olsun.
Yan yana gelelim, bitirelim. Yan yana gelelim.
Nasıl yan yana geleceğiz? Neyse. Videoyu Herobrine'lerle kapatıyoruz arkadaşlar.
Herobrine gel. Gel.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.